Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz birden yüze kadar olan sayıların üç veya beşe tam bölünenlerin toplamını bulacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Şimdi öncelikle while döngüsü açalım. bir ile yüz arasında olacak. Küçüktür yüz. İçine giriyorum. If i değerimiz üçe tam bölünüyorsa ya da i değerimiz beşe tam bölünüyorsa if'in içine gir ve bir tane sayaç değeri oluşturalım hemen. Sayaç eşittir sıfır. Bir de bir tane i değeri oluşturalım. Hatta bölünenleri de yazması için bir tane dizi oluşturalım. Bakalım hangileri bu üç ve beşe tam bölünenler. üç veya beşe. Dizimizi de oluşturduk. Tamam. Şimdi if'in içine girdik. Sayacımıza buradaki i'leri ekleyeceğiz. Sayacımız sıfır olarak başladı. İlk üç ile başlayacak. Sayacımıza üç eklenecek. Sonra beş gelecek. beş daha eklenecek. sekiz ve bu böyle gidecek. Biz diziyi de görmek istiyoruz. O zaman diziye de ekleyelim. Dizi bir append komutuyla i'yi eklesin. Tamam. Şu an if ile başka bir işimiz kalmadı. O yüzden son kez i'yi arttıralım. Sonsuz döngüye girmesin. Tamam. bir. İ'miz bir bir artacak. Sıfırdan başlayacak. Ve böylece bir ile yüz arasında olan sayıları bize ekrana yazdıracak. üç veya beşe tam bölünenleri. Şimdi aşağıya inelim. Print bir ile yüz arasında üç veya beşe tam bölünen sayılar diyelim. Ve kurduğumuz dizi biri buraya yerleştirelim.
Deneyelim bir sıkıntı var mı yok mu diye. Evet, şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Bir de sayacımızı yerleştirelim. Toplam sayaç. Şimdi çalıştıralım. Evet. Dizimiz burada geldi. Altında da bu dizinin içindeki sayıların toplamı olan iki bin üç yüz on sekiz geldi. Bu soru bu kadar. Şimdi bunu yorum satırı olarak alalım. C T R L K C ile alıyoruz yorum satırını. İkinci sorumuz bir tane string sorusu. Ekrana şu şekilde tersten başlayarak tek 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 bir bir azala azala bir örüntü gelecek. Bunu yapacağız şimdi. Şimdi bunun için öncelikle e, şöyle yapalım. Bunun için öncelikle bir tane karakter alalım. Yani bir string değer alalım. Hmm, ne olsun? Cümle cümle alalım bir tane. Input istediğiniz bir kelime alalım ya. Kelime olsun. Kelime. İstediğiniz bir kelime giriniz. Şöyle yapalım. Ve ters slash n koyalım ki görüntü çok bozulmasın. Güzel bir görüntü olsun. Evet. Şimdi kelimeyi aldık. Şimdi bu kelimenin bize bir uzunluğu gerekiyor. Çünkü biz bir bir azaltacağız. Makinenin bunu bilmesi için uzunluk alalım. Uzunluk eşittir len kelime. Evet. Kelimemizi aldık. Uzunluğumuzu aldık. Şimdi kodumuza başlayabiliriz. Öncelikle bir for döngüsü açıyorum. I in hmm, range. Şimdi bunu merhaba tersten başladığı için indeks sayısından en sonuncuyu alacağız. Mesela beş harfli bir kelimenin sonuncu indeksi olan dördü alacağız. Bunun için length uzunluktan, yani bizim kelimemizin uzunluğundan bir çıkaralım.
Ve geriye doğru gideceğimiz için eksi bir. Nereye kadar gidecek bu? Ne kadar ne kadar gidecek? Eksi bir eksi bir geriye gidecek. Peki neden eksi bir eksi bir geriye gidiyor? Ve neden eksi birde duruyoruz? Şimdi sondan başladığımız için başa dönmek için bir bir azalttık. Eksi birde bitir dememizin sebebi ise uzunluk eksi birden başlar, eksi birde bitmez. Eksi bire gelmeden biter. Yani burada sıfırıncı indeksi alıp bitirecek. Zaten sıfırdan başladığımız için bizim istediğimiz bu. Şimdi for'un içine girelim. For döngüsünde başka bir for açıyoruz. Range. Hmm, bunda da başta boşluklar için uzunluk eksi i eksi bir oluyor mu? Oluyor. Evet. Print. Şimdi buradan uzunluğumuzdan eksi i dedik. Eksi bir dedik. Zaten i buradan başlayacağı için bu direkt sıfır değeriyle karşılaşacak. Başlangıçta. Boşluk yazdıralım. Sonuncu bitişi de tekrar boşluk olsun. Tamam. Ee, bir tane daha for açalım. Boşluğumuzu yazdık. Merhabayı tersten yazmak için M azaldı, E azaldı, R azaldı şeklinde gittik. Boşluklarımızı koyduk o. Gördüğünüz boşlukları koyduk. Şimdi merhabayı yazdırmamız gerekecek. Bunun için başka bir for açtık. Range. Şimdi i'den başlatarak eksi bire eksi bir, bir gitsin dedik. İçine girdik. Buradan bize verilen string'i yazdıralım. Kelime J Ve sonuna da boşluk. Yazdırdıktan sonra merhaba örnek verildi. Merhaba üstünden gidelim. Merhabayı tersten yazdık ve oradaki M ile E arasında bir boşluk bırakalım ki görüntü daha hoş gözüksün. Tamam, bu da tamam. Sonra bu for'un bitişine boş print yapıştırıyorum ve oluyor. Şimdi bir deneyelim. Bir sıkıntı olursa bakarız. Mesela merhaba denildi. Merhaba. Evet. Gördüğünüz gibi tersten gelerek merhabayı görüyoruz. Şimdi buraya bir kelimeye girdik. Ters slash n koyduk. Ters slash n koyarak şu şekilde bir tekrar çalıştırayım. Ters slash n'imizi koyduk. Bize kelimeyi buradan istedi. Kelimenin uzunluğunu hesaplattırdık. Length de elimizde artık. Şimdi ilkinde uzunluğumuz eksi bir. Uzunluğumuz bizim merhabada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. yedi eksi bir, altı. Şimdi altı demek bizim için merhabanın son indeksi oluyor. Son indeksi altı. Sıfırdan başladığı için sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıdan başlayarak eksi bire gidecek. Sıfırda duracak yani dediğim gibi. Ve bir bir azalacak. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. altıncı, beşinci, dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci ve sıfırıncı olarak bitecek. Boşluk koymak için ikinci formumuzda uzunluk eksi i eksi bir demişiz. Range start değeri eğer bir değer vermezseniz sıfırdır. Uzunluğumuz ne dedik? yedi. Eksi i. İ'miz de burada zaten yedi idi. Pardon altı idi. E, ne etti? bir kaldı. bir de çıkardık sıfır. sıfırdan sıfıra kadar burada hiçbir şey yok. O yüzden başında bir boşluk gelmedi. Sonra ikinci j'li formumuzda i'den eksi bire kadar eksi bir bir düşsün. Eksi bir bir artsın. Pardon. Şimdi i'miz altı.
Kelime J, kelimenin altıncı indeksini yazdır. A'yı yazdırdı. End dedik, bir tane boşluk koydu. Boşluğunu koydu. Sonra tekrardan for'un içinden geliyor ve bir azaldığı için beş oluyor. B'yi yazdırıyor. End'de boşluğu yazdırıyor. Böyle böyle bu merhabayı yazdırdık. Tersten bir şekilde yazdı. Buna geldiğimizde artık eksi bir azalmış bir şekilde geliyoruz. Yani artık tersten geldiğimizde altıncı indekste olan A kayıp. Bu A'yı kaybettik. Şimdi buraya geldikten sonra da artık burası bir olacağı için bir tane boşluk hakkı oldu. Buraya geldi, A yerine bir tane boşluk koydu. E, end'de de bir tane boşluk koydu. O da şu harfler arası boşluğunu koydu. Bu döngü böyle devam edip gidiyor. En sonunda hiçbir indekse gelmeyince burada range arasından çıkıyoruz ve programımız bitiyor. Evet, sorularımız bu kadardı. Elimden geldiğince çözmeye devam edeceğim. İyi günler.